Evet, herkese günaydın. Saatimiz 7'yi 6 geçiyor. Bugün Bilecik'e gidiyoruz. Bilecik'te bir işim var. Yaklaşık bir saat sürecek. Bir fabrikaya gidiyorum. Orada yaklaşık bir saatlik bir işim var. Ondan sonra zaman bize kalacak. Birazcık gezeceğiz. Daha sonra da tekrardan İstanbul'a döneceğiz. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün dediğim gibi Bilecik yapacağız. Oraları biraz gezeceğiz. Birazcık ziyaretlerde bulunacağız. Daha sonra aynı gün içerisinde tekrardan İstanbul'a dönüş yapacağız. Hava hafif serin, güzel. Ama biraz geç kaldım. Yani 6'da çıkmayı düşünüyordum yola. Hazırlık vesaire derken yayalara yol verelim. Bir saat rötar yaptım. Tabii haliyle İstanbul trafiğine kalacağız büyük ihtimal. Bu şekilde geçelim. Evet, şimdilik şu İstanbul trafiğini biraz atlatalım. Yolda zaten detaylıca konuşuruz. Görüşmek üzere. Yolculuğumuz şu anda devam ediyor. Ama inanılmaz bir rüzgar var. Yani sesim nasıl geliyor bilmiyorum.
İnanılmaz bir rüzgar var İstanbul'da şu anda. Yaklaşık 2 saat 16 dakikalık bir yolculuğumuz var. 205 kilometre olarak gösteriyor. Bu da ikinci köprümüzden manzaramız. Ama gerçekten rüzgar aşırı zorluyor şu anda. Bakalım sağ salim atlatalım şu köprüyü. Rüzgar gerçekten çok fena. Yanımda bir araba da yok. Durabileceğim. Gel abicim, belki bize gerçi geçtik köprüyü. Yani gerçekten iyi savuruyor. Videoda denk geldim mi bilmiyorum. Beklediğim gibi çok fazla İstanbul trafiğiyle karşılaşmadım. Herkes işe gidiyor. İstanbullular için işe gidiş saati başladı. Bakalım ilerlerde de İnşallah bir trafik olmaz. Ama şu an inanılmaz bir rüzgar var. Dediklerim anlaşılıyor mu? Size geliyor mu bilmiyorum. O yüzden şu anda konuşamıyorum. Yani duyulmuyorsa konuşmanın bir anlamı yok. Biraz daha sürelim bakalım. Yani Osman Gazi Köprüsü'nü geçtikten sonra orada herhangi bir yerde bir mola vereceğim. Bir 10-15 dakika bir kahve içeceğim. Daha sonra tekrar devam. Yolun ilerleyen yerlerinde eğer rüzgar biraz azalırsa orada tekrardan konuşup devam ederiz. Görüşmek üzere.
Evet, Osman Gazi gişelere geldik. Bakalım günahımız neymiş? Bakalım günahımız neymiş? Burada da dikkat etmesi gereken bir konu varmış. Onu da geçen gün bir arkadaş paylaşmıştı. Oradan gördüm. Şimdi bizim motosikletler 6. sınıf oluyor. Daha uygun fiyatta geçiyoruz. Ancak bazı geçişlerde bilerek mi artık bilmeyerek mi, yani bilmeyerek olduğuna inanmak istiyorum. 1. sınıf yazıyorlar. Daha fazla para alıyorlar. Hadi geç abicim işte geç. Sınıf 6. Gördü. Öndeki adam biraz kararsız kalınca ben gidecek zannettim. Bariyer açık. Geçmesi gerekirken hala butona basıp bilet almaya çalışıyor oradan. Hayatında ilk defa mı geçiyor nedir İstanbul plaka onu da anlamadım. Ben geçecek zannettim tabii, gaza basınca bir anda durunca o da büyük ihtimal benim plakayı o yüzden okumadı. Motoru hafif geri alınca plakamızı okudu, 6. sınıf dedi. Yani dediğim gibi o geçişlerde ekranı olanlarda, ekranı olmayanlarda tabii ki bilemiyoruz. Yani ona HGS dökümü geldikten sonra anca itiraz edebiliriz. Buralara ben de artık dikkat ediyorum yani, çünkü gerçekten 6. sınıfı 1. sınıf olarak çekip 1. sınıf parası yazıyorlar. Halbuki biz de 6. sınıfız. Ben de buna dikkat edeceğim. Sizin de aklınızda bulunsun. Evet, şimdi bir mola yerine girip ufak bir mola verelim. Bir de benzin alalım. 2 diş benzinimiz var. Ne olur ne olmaz. Hatta Shell bulsak güzel olurdu ama artık ne gelirse. Shell'de taşıt tanıma var. Para çıkar vesaire, cüzdan çıkar. Onunla uğraşmak istemiyorum. Direkt anahtarlıkla okuyup benzin alabiliyorum.
Gerçi petrol ofisi varmış. Petrol ofisinden aldım artık, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım biraz mola verelim. İleride tekrardan görüşürüz. Evet, molamızı verdik. Yaklaşık bir yarım saat sürdü. Bugün hafta içi iş nedeniyle de arayanlar oldu tabii ki. Onlara da cevap vermek zorundaydım. O yüzden molamız biraz uzun sürdü. Bir kahve içtik. Yaklaşık 1,5 saatlik yolumuz kalmış. Şimdi petrol ofisinden bir benzin alalım. 2 diş benzinimiz kaldı. Riske atmaya gerek yok. Bir benzin alıp yolumuza devam edelim. Acaba nereye geçsek? Şurası boş. Şu taraf boş, oraya geçelim. Evet, ben her iki depoda bir şöyle bir yakıt katkısı kullanıyorum. Yani burada her depoda bir kullanın yazıyor. Ama ben iki depoda bir kullanıyorum. Yaklaşık 4800 kilometredeyiz. Şimdi 6000 bakımı var. Bu 6000 bakımında bize fayda sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Bir yerler temiz kalmış mı, kalmamış mı? Bunu göreceğiz. Evet. Katkımızı boşaltalım. Dökmeden. Yakıt katkımızı da koyduk. Yani bir yararı var mı? Performans olarak bir yararını açıkçası ben görmedim.
Belki zaten performanstan çok bahsetmiyor o da. Belki sadece motorun içini, kurumu vesaireyi, oradaki pislikleri temizliyor olabilir. Ondan da emin değilim. Onu bakımda göreceğiz. Çıkan yağ vesaire belli eder kendini. Buji vesaire temiz mi onlara bakarız. Evet, yolumuza devam edelim. 4810 kilometredeymişiz. <clears throat> Tamam mıyız? Evet, gidebiliriz. Vizörümüzü de indirelim. Saat kaç? 9'u 25 geçiyor. Birazcık molayı uzun tuttum. Yani zaten gideceğimiz yere aman aman ya geç kaldık vesaire gibi bir durumumuz yok. Dediğim gibi zaten bir saatlik bir işim var. Ondan sonrası gün bizim. Artık gezip görüp tekrardan İstanbul'a geri döneceğiz. Başlat. Basamadım az önce. Tabii şu anda yine rüzgar var. Ama yaklaşık bir saat önceki kadar değil. Şunu bir geçelim. Evet, bu arada yavaş yavaş gitmeye başlıyoruz. Yani biraz motorla ilgili anlatacağım hususlar vardı. Ama şu anda tereddütte kaldım. Yani rüzgar sesi çok gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu bilemiyorum. O yüzden hiç olmazsa Bilecik'in içinde hızımız, süratimiz düşükken orada konuşalım. Çünkü burada riske atmak istemiyorum.
Rüzgar sesi benim sesimi bastırıyor mu bastırmıyor mu bilmiyorum. İlk defa mikrofonu deniyorum. Bu çekimleri de zaten profesyonel olarak yapmıyorum. Yani amatör olarak yapıyorum. Öyle bir iddiam veya öyle bir beklentim yok. Amacım sizlerle birlikte içerik üretmek. Gezip görmek isteyen varsa, fırsat bulup gidemeyen varsa onlara gittiğim yerleri gösterebilmek. Motor almak isteyen, tereddüt yaşayan, tehlikeli vesaire olduğunu düşünen varsa da onlara yaşadığım sorunları, tecrübeleri, güzellikleri gösterip anlatabilmek. Onun haricinde bir beklentim yok. Şimdi yolumuza devam edelim. Ben de şu işimi halledeyim. Ara ara yolda <clears throat> konuşmadan çekimler yapıp size göstermeye çalışırım. İş bittikten sonra da, süre bize kaldıktan sonra da birlikte konuşur, birlikte gezer, vakit geçirip nasip olursa da sağ salim döneriz. Şimdilik görüşmek üzere. Burası İznik yolu. Hala çok rüzgar var. Bilerek bu yolu tercih ediyorum. Otobandan gitmek istemedim. Yeşilliklerin arasından sakin sakin sürüyorum. Ancak şu önde giden beyaz bir tane Volvo var. Almanya plakalıydı. Arkamdan gidiyordu bir süredir ama hiç sıkıştırmıyordu. Yani medeniyet işte gerçekten böyle bir şey. Hiç sıkıştırmıyordu. Ben de yolun keyfini çıkarmak istedim. Bir dakika yapıp sağa geçip ona yol verdim. Yanımdan geçerken teşekkür etti. Korna çaldı. Önüme geçtiğimde de dörtlerini yakarak tekrar teşekkür etti. Ben de ona bu davranışından dolayı teşekkür ettim. Ancak yaklaşık 10 dakikadır sürüyorum. Aa, çok güzel bir şelale, ufak şelale. Yaklaşık 10-15 dakikadır şu yolda sürüyorum. Yol gidiş geliş, tek şerit. Tek şerit gidiş, tek şerit geliş.
Şimdi karşıdan bazen kamyonlar, traktörler veya çok eski arabalar geliyor. Bir kuyruk oluşturuyorlar, konvoy gibi. Çok fazla hızlı gidemiyorlar. Onu sollamak isteyen de kamyonetler, kamyonlar oluyor. Ve beni gördüğü halde, yani nereden baksanız belki 500-600 metre var. Beni gördüğü halde hala yola çıkıp, yani karşı şeride geçip onu sollamaya çalışıyor. Ve ben önüne geliyorum, artık yaklaşık 100 metre süre kalıyor. Hala kendi şeridine dönmüyor. Korna çalıyorum, selektör yapıyorum. Buna rağmen geçmiyor. Mecburen kendimi emniyet şeridine atmak zorunda kalıyorum. Bir tehlike oluşmaması için. Aynı şekilde bunu normal arabalar da yapıyor. Yani şu an sakin. Arkamda da kimse yok. Karşıdan gelenler de şu anda sakin. Ama hem normal arabalar hem kamyonetler ve kamyonlar, yani şurada 15 dakikada 3 defa başıma geldi. Gerçekten hiçbirisi mesafe yetmediği halde şeridine tekrar içeri girmiyor. Direkt dümdüz benim üzerime sürmeye devam ediyorlar. Yani bizim gerçekten bu kadar insanlığımızı kaybetmiş olmamız hakikaten düşündürücü. Yani biz ne zaman bu hale geldik? Ne zaman bu kadar vurdum duymaz gamsız olduk? Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil ve bu insanların çoluğu çocuğu da annesini, babasını, abisini, ablasını, bunları örnek alarak yetişiyor. Nasıl olsa diyor babam burada solladı. Karşıdan motor da gelse motor işte sağa kaçtı. Bir şey olmadı. Büyüdüğüm zaman ben de bunu yapabilirim diyor. Hiç güzel bir şekilde örnek olmuyoruz. Ama az önce de anlattığım gibi Almanya plakalı o Volvo yaklaşık 5-6 dakika arkamda seyretti ve hiçbir şekilde sıkıştırmadı. Ben yolun tadını çıkarmak için çok fazla hız yapmıyorum. Yani yaklaşık 70-80 km hızla gidiyorum. Etrafımdaki yeşillikleri görebilmek için. Şurası da çok güzelmiş bu arada.
Ona rağmen beni hiçbir şekilde sıkıştırmadı. Burası da İznik Gölü. Ben bir dakika yapıp sağa geçtikten sonra, ona yol verdikten sonra diğer şeride, resmen kendini diğer şeride atıp yanımdan, yani yakınımdan daha iyi değil, geçti, geçerken teşekkür etti ve yoluna devam etti. Yani bunu yapmak gerçekten bu kadar zor mu? İnanın bilmiyorum. Hani diyoruz ya medeniyet. Yani o da medeniyet, bu da medeniyet. Yani nasıl çıkacağız bu halden? Kendimizi böyle saçma sapan işlerden nasıl çıkaracağız inanın bilmiyorum. İşte her şey eğitimle bitiyor. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitim şart. İnsanların birbirine saygısı gerçekten kalmamış. Herkes gamsız olmuş. Bana bir şey olmaz, başkasına ne oluyorsa olsun derdindeyiz. Gerçekten üzücü. Yani o davranışı o Almanya plakalı araçtan değil de benim kendi memleketimin insanından beklemek varken ben burada o insanı övüyorum. İnsan olduğu için övüyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan. Yeri gelir belki bir gün kendini izler, belki bu video YouTube'da karşısına çıkar. Eğer görür de izlerse kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, sağ tarafımız İznik Gölü. Kamyon yavaşlıyor. Niye yavaşlıyor? Bilmiyoruz. Karşıdan da araç geliyor. Evet, şurası İznik Gölü. Bir traktörümüz var. Eğer müsaitse sollayabilirdik ama şu an dönüş var. Görüş açım yok. Bu nedenle kendimi hiçbir şekilde riske atıp sollamıyorum. Bakalım görüş açımız var. Evet, ama karşıdan araçlar geliyor. Sollamanın bir anlamı yok. Biz de yavaş yavaş onun arkasından devam edeceğiz.
Burası Boyalıca köyüymüş. Boyalıca köyüne selam olsun. Yani haritada öyle yazıyor. Eğer farklıysa şimdiden özür dilerim. Aslında burada da sollayabilirim ama sol tarafta yine gördüğünüz gibi görüş açım yok. Sola dönen bir viraj var. Aslında abi sağa geçiyor, sağ olsun. Onu geçmem için ama şu anda geçemem. Çünkü önümü göremiyorum. Burada da geçemem. Burada da sağa doğru dönüş var. Yine önümü göremiyorum. Yani siz de yeni başlayanlar için, ben başlayalı 5 ay oldu. Yeni başlayanlar için bu tarz ufak tefek konulara dikkat ederseniz bir sıkıntı olmuyor. Yani ben 5 aydır bu şekilde sürmeye devam ediyorum. Bir kötülüğünü görmedim, aksine iyiliğini gördüm. Kendimizi riske atmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü akşam evimize gittiğimizde evimizde bizi bekleyenler var. Evet. Öndeki aracı da çok sıkıştırmayalım. O da anladığım kadarıyla hızlı gitmeye çalışıyor. Sakin sakin yolumuza devam ederiz. İnşallah bu anlattıklarım da rüzgar sesini bastırıp duyulmamazlık gibi bir şey olmaz. Şimdilik devam edelim. Yaklaşık 57 dakika, 1 saat yolumuz kaldı. Sakince devam ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.